Merhaba arkadaşlar, Cıtq Games kanalına hoş geldiniz. Ben Tufan. Sizlerle birlikte klan savaşı yapacağız. Ben yapacağım yani. Siz de izleyeceksiniz arkadaşlar. Şu an bak daha yeni giriyorum oyuna. Şöyle 206. Hemen şunları kaldıraya vuralım. Gelelim orada kaldır arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi şeyimiz hazır. Şimdi klan savaşımızı yapacağız. Şöyle arkadaşlar 11'e saldırımı yapmayı düşünüyorum. 11. İlk önce nereden saldıracağımıza bakalım. Hemen 11. Öncülük yap. Öbür saldırımızı için sadece bir tane saldırıyla birlikte olduk. İşim var. Şöyle arkadaşlar. 2 yıldız almayı bekliyorum da nereden girmeyi bilemiyorum. Şuradan büyük ihtimalle girsem. 11'e saldırsam mı? Çok bir de ona bakayım ona. 12'ye ben saldırmıştım. Ona bakıyorum. Şöyle ona bak. Ona gitsem daha da kolay geliyor. Yani şu bölgeden dalsam, şuraya baksam şöyle. Bilmiyorum ki arkadaşlar. Buradan bir saldırı yapacağım. Buradan saldıracağım arkadaşlar. Saldırıyoruz. Bismillah. Saldırıyorum. Hadi başlayalım. Hadi hadi hadi.
2 PK koyuyorum. 3 patlatıcı da. Bunu koyuyorum arkadaşlar. Şuraya hemen bir sağlıklı bir öfke atıp bunu da buraya yollayarak gücünü veriyorum çünkü arkadaşlar çok büyük bir... İçeri girmeyi başardılar arkadaşlar. Bir öfkem kaldı şu an. Orada tam bu taraf yollayarak geri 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 geri. O müthiş bir yıldız aldık arkadaşlar. 2 yıldız garanti. Şu yandan da adamlarım ilerleyecek. Çünkü daha çok adamım var arkadaşlar. Del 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 del. Hiçbir şey olamaz. Hiçbir şey olamaz. Hadi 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 hadi. 2 yıldız aldık arkadaşlar. Hadi hadi hadi. 3 yıldız alacağız arkadaşlar. O belli. Yani 3 yıldız alırız diye tahmin ediyorum. Hadi ova ova. Aldık ya. Alabiliriz herhalde. Çünkü adamlar 2 Pekka'mız da yaşıyor. 2 Pekka'mız da yaşıyor arkadaşlar. Hadi hadi. Bir dakika var yeter. Vur koç. Vur koç. Üçledik arkadaşlar be. İşte bu. Arkadaşlar klan savaşlarım çok iyidir. Klanınız varsa gelebilirim. Hiçbir şey olamaz. Da. Gücülerimiz de var. Aldık. Aldık diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Hadi. Ve aldık arkadaşlar. Ama yenileceğiz ve ben de tıkanimeti alamayacağım. Çok kötü oldu. Kötü oldu. Son bir şey de pek kalırım. Yani bir tane pek pat. Evet arkadaşlar. Bu. Biz 13 saldırı yapmışız. 19'uz onlar 23 saldırı yapmış. Benim 11'e saldırdım, birlikte yaptık zaten. 12'ye saldırdım izliyorum. %100 dedim. Yani üçledim. Üçledim diyorum. Buna saldırdım arkadaşlar. Yine aynı kişi yerleşti. 21 5 seviyeli büyücü. 2 PK 2 golem 7 seviye barbar kral. Bir seviye sağlık büyüsü. Ay bir seviye diyorum. Bir tane sağlık büyüsü, 2 tane öfke büyüsü, bir tane de şey. Büyüleri çabuk bıraksam da yeniyoruz arkadaşlar. Heyecanıma geliyor.
Nereden giriyorum arkadaşlar? Buradan giriyorum. Hiç klan kalesini ben boşaltmıyorum arkadaşlar. Hiçbir zaman da boşaltmadım. Çünkü büyücülerim hallediyor. Buraya çekiyorum arkadaşlar diyelim. 21 büyücü var ya. 10 tane büyücü kalıyor. Ne gerek var? Buraya koyduğumda şuraya geldiğinde pat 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 başlıyoruz arkadaşlar. İlk önce golemleri bırakıyorum. Pardon arkadaşlar. Kapattım arkadaşlar. Şöyle 4'e alayım. Şöyle 4'te. Şu için. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradan delik yine üçlüyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İzlemeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Oğlum sen de orada yanlış şey yapmışsın.